Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Emeklilerle ilgili önemli ayrıntılı tabii ki açıklamalarımız var. Çünkü milyonlarca emeklinin sıfır zam alma riski var bu dönemde. Malumunuz kök maaşı, evet kök maaşı 11.000'in altında olanlar için bu yapılan enflasyon zammında, evet enflasyon zammında tabii ki ciddi anlamda, evet ciddi anlamda sıkıntılar olabilir ve özellikle emekliler bu yapılacak zam neticesinde büyük bir sıkıntı yaşayabilirler. Enflasyon oranı yani %10 ile 15 arasında bir rakam çıkacak. Bu rakam neticesinde kök maaşı 11.000'in altında olan 10.500 diyelim. Şimdi 10.500'ün ne yapar? 1050 yapar. Zaten 12.050 yapar. Zaten tam en düşük maaş 12.500. Bu da otomatikmen maaşın zam almamış gibi olmasını törpüler. Yani emekliler için çok kritik çalışmaların olduğu bilgileri de geliyor. Yani kritik derken bu tehlike görüldü ve emeklilerin tepkisi de tabii ki dikkate alındı ve emekliler için özellikle bu yönde yoğun bir çalışma var. Bunun tabii ki bir an önce sonuçlanması yegane isteğimiz ama şu var ki emekliler büyük bir stres içerisinde. Niye? Çünkü hepsi iyi bir zam bekliyor, güçlü bir zam bekliyor ve bu zamla birlikte tabii ki hayata tutunmak istiyor. Haklılar sonuna kadar ne deseler. Bunun için, evet bunun için emeklilerin durumunu çok daha etraflı değerlendirilmesi için çağrılar var. Çalışmanın olduğunu doğrulayabiliriz. Bu çalışmanın 15.000 dolaylarında olacağı söylense de yaşanan ekonomik dalgalanmadan emekliyi çok daha az etkilenir çıkarmak adına emekliye en az, aslında gönlümden geçen 20.000 ama şu anda uygulamaları için en azından 17.500 TL'lik bir rakam çağrısı var. Milyonlarca emeklinin beklentisi bu ve milyonlarca emekli burada hükümetten böyle bir adım bekliyor. Dedim ben, paradan korkmayacağız. Emekçiye bu parayı vermekten korkmayacağız. Enflasyon ve diğer verileri daha sağlıklı hale getirmek insanımızı çok daha güçlü kılmaktan geçiyor.
Ekonominin sahada geliştiğini varsayacağız. Ekonominin sadece işverenlerle sağlanmadığını, işveren işçi tüketim üretim döngüsünden oluştuğunu unutmayacağız. Bu yönde toplumumuzun her anlamında kalkınılabilir ve daha güçlü bir Türkiye adına her vatandaşımıza ulaşacağız. İnsanı özne yapacağız. İnsanımıza tabii ki özen göstereceğiz. İnsanımızı sadece protokollerde veya anlık serenomilerde hatırlamayacağız. Sadece röportajlarda hatırlamayacağız. Sadece seslenirken hatırlamayacağız. Toplumumuzun ana gerçeği, milyonlarca insanımızı temsil eden, birçok ülke nüfusundan çok sayıda olan emeklimiz için tabii ki elimizden geleni yapmamız gerekiyor, yapacağız da. Şimdi Yunanistan'ın nüfusunu tabii ki bakalım. Yunanistan'ın nüfusu 10 milyon, emeklimiz ne kadar? Evet, 15 milyon. Evet değerli izleyenler, emeklimiz ne yapıyor? Emeklimizin nüfusu çok daha fazla ve bunu da tabii ki değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu da anlamamız lazım. Emeklimiz çok sayıda ve emeklimizin özellikle ek zamlar ve birçok seyyanen adımlarla tabii ki desteklemesinin de önemi büyük. İkramiyelerle ilgili bir endişe söz konusuydu. Maliye Bakanı Sayın Şimşek açıklama getirdi. Sayın Şimşek'in açıklaması şu şekilde: bu evet ikramiyeler devam edecek, bir dokunma olmayacak diye. Tabii ki eldeki kazanımları kaybetmek de istemeyen emekli bir taraftan maaşının daha tolere edilebilir iyi seviyelerde olmasını arzu ediyor. Bu en tabii hakkı. SSK, Bağkur emeklileri ve memur emeklileri açısından durum tabii ki farklı değil. Niye farklı değil? Memur emekli oluyor, maaşı düşüyor, bir nevi yaşam standartı düşüyor. Bunların hepsini hesap ettiğimizde tabii ki emeklilerde memurların aldığı seyyanen zamdan memur emeklisi de bir şekilde istifade etme derdinde. Hala zaman geçse de bir iyileştirme derdinde. SSK ve Bağkurlularda asgari ücretin çok gerisinde kalma durumunun kendileri için tabii ki tolere edilemeyen bir durum olduğunu ve yaşam standartında büyük sıkıntılar çektiklerini belirtiyorlar. Yapılan çalışmaları yapan tabii ki bürokratlara sesleniyoruz. Sizler nihai bir durumu veya nihai bir tabii ki rakamı ortaya çıkaracaksınız. Veya size bir ödev verildi veya olabilir şu rakamın üstünde olmayan bir çözüm getirelim diye maliyet hesaplaması yapıyorsunuz. O zaman emeklerimizin tabii ki yerine kendinizi koyun ve her birinizin bir yakın emekliyi hatırlayın ve onların maaşıyla hele hele kirada olduklarında neler yapacaklarını bir düşünün. Faturalardaki artışlara ve marketlerdeki tabii ki en temel gıdaları peynir, süt, reçel, bal zeytin gibi ürünleri alırken neler çektiklerini bir bir hesap edin değerli bürokratlar. Emeklimizin 17.500'ü 15.000 çalışması olsa da haykırmamız gereken önemli bir tespit aslında. Emekli bu hakkını bir an önce almalı ve bu hakkıyla tabii ki ne olursa olsun bir nevi yaşama tutunmalı. Niye diyorum yaşama diye? Yani ortada bir savaş mı var? Ortada daha başka bakın. Ortada yaşamını idame ederken, ilaçlarını alırken, iyi beslenirken, hastalandığında kendini çok daha iyi muayene ettirebilmek için özel muayenehanelere gitme isteği varken, ani ve hesap edilemeyen harcamalar karşısına çıkmışken, ne olursa olsun emeklimizin bir şekilde kendisini bu hayatta tutunacağı, yaşama tutunacağı maaşını tabii ki bulması gerekiyor. Daha önce maaş kuyruklarından bahsederken şimdi tabii ki bir nevi ekmek kuyrukları veya başka kuyruklarda vatandaşlarımızı görmek istemiyoruz tabii ki de. Ekonomi böyle. Emekli memurun sevincini yaşamak istiyor. Emekli kamu işçisinin sevincini yaşamak istiyor. Çünkü iki kesim sevindirildi ve gerçekten iyi zam aldılar. Bunu kimse inkar edemez. Bunu kimse de tabii ki inkar etmemeli diye düşünmekteyim. Çünkü hükümetin bu adımları alkışlanacak adımlar. Bir STK gözüyle yapılan olumlu adımları alkışladığımızda diğer istediğimiz adımların oluşmasındaki iletişim köprüsünü güçlendirmekle beraber tabii ki karşı tarafı bu konuda şevklendirmiş oluyoruz değerli izleyenlerim. SSK ve Bağkur emeklilerinin, tekrar söylüyorum, acil butonu gibi düşünün. Bir yangın var ve bu yangında bu acil butonu da emekliler butonu. Bu butona emekliler bastı. Diyorlar ki artık bir zam, bu zamla birlikte ayaklarımızı biraz yere bastıralım. Evet, maaşlarını çektikleri günün aslında acı bir gün olmaktan çıkarıp maaşlarını çektikleri gün ceplerinde paranın kalacağı günleri görmelerini istiyoruz. Hele hele bu maaşla çift emekli olduklarında 17.500'den 35.000 TL'lik, evet, böyle bir tutara ulaştığında emekli bir de evinde oturuyorsa biraz olsun nefes alacaktır. Büyük şehirlerde değil tabii ki bu tespitlerim. Daha kırsal ve kasaba kesimlerinde. Ayrıca bazı eleştirilere de tabii ki ön yargılı bakıyorum. Düşük bütçeli veya düşük ölçekli diyelim, pardon, düşük ölçekli yerleşim birimlerinde ikinci iş yapamayacakları yerlerde emeklilerimizden çok şey beklemekte safkirlik olur. Böyle bir şey asla mümkün değil. İş alanlarının çok dar olduğu yerlerde ikinci iş bulma imkanı gerçekten zor.
Daha çok bu bölgelerde yevmiye usulü hayvancılık veya tarımla ilgili işlerde çalışan, tabii ki bu çalışanların durumları da kayıt dışı veya bir nevi süreli ve yetersiz oluyor gelirleri. İşte bunun için söylüyorum, emekliye 17.500 TL bir başlangıç olabilir. 15.000 TL hatırı sayılır ve tolere edilebilir bir zam artışı olmayacaktır. 12.500, 15.000 TL, evet arada 2500 TL. Ama şuna emin olun ki artık emekli diyor ki ben yaşama tutunmak istiyorum, beni hatırlayın diyor. Unutmayalım, emekliler bir ülkenin nüfusundan fazla, birçok ülkenin. İşte bunu hesap edeceğiz. Tabii ki maliyeti var ama en büyük maliyet insanların yaşam döngüsünün bozulmasıdır. Bu ekonomiye çok daha olumsuz etki eder. Bir dahaki yayında yine görüşeceğiz. Emekçimizin yanında olacağız. Emekçilerimiz yalnız değildir. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.